Kardeşler, bir husus gerçekten dikkatimi çekiyor. Bizim çocukluğumuzda özellikle okula giden gençler, çocuklar yaz kurslarına gönderilirlerdi yaz sürecinde. Ve orada bir rahlenin önüne diz çökmenin adabını, bir hoca efendinin önünde diz çökmenin maneviyatını hissederlerdi. Hepimiz böyle büyüdük aslında. Yani yaz sürecinde ebeveynler çocuklarını Kur'an kurslarına gönderirler. En azından yani daimi gönderilmiyorsa bile iki üç ay olmak suretiyle Kur'an-ı Kerim'in maneviyatından bir pay alma, o maneviyatın çocuklarımızın ruhuna işlemesi gibi bir dert vardı. Ama şu anda baktığımızda maalesef ki kurslarda yürütülen bu tarz faaliyetlere pek rağbet yok. Beri tarafta medya çocuklarımızı ya futbola ya başka bir sektörlere teşvik ediyor. Oradaki insanları, gençleri rol model olarak gösteriyor ve çocuklarımız oraya rağbet ediyor. Zaten tabletlerin başından kalkmıyorlar. Sürekli televizyonun karşısında, camın karşısında. Bunlar en büyük derdimiz olmalı. Nesil endişemiz olmalı. Bakınız, nesil endişesi peygamberlerin sünnetidir. Yakup Aleyhisselam vefat edeceği zaman Kur'an-ı Kerim bize nasıl aktarıyor? Em kuntum şuhedâe iz hadara Yakubel mevt iz kâle li benihi mâ ta'budûne min ba'di. Evlatlarını etrafına topluyor ve onlara bir tek şey soruyor. Mâ ta'budûne min ba'di. Benden sonra neye ibadet edeceksiniz? İşte nesil endişesi böyle bir şey. Bugün maalesef bu kalmadı. Çocuklar ebeveynler tarafından nereden daha fazla para gelecekse o mesleğe yönlendiriliyor. Yani bir para aracı gibi görülmeye maalesef başlandı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz eddibu evlâdekum alâ selâfi hısal. Çocuklarınızı üç haslet üzere yetiştirin, terbiye edin derken birincisini ne olarak sayıyor? Hubbi nebiyyikum. Peygamberinizi sevdirin. Ve hubbi âli beytihi, ehli beytini sevdirin. Ve tilavetil Kur'an, Kur'an tilavetini sevdirin ve öğretin. Peygamberi nasıl sevecek bu çocuk? Peygamberin ehli beytini nasıl sevecek? Kur'an tilavetine nasıl rağbet edecek? Hiç rahleye çökmemiş, kurs havası, medrese havası almamış, hocanın dizinin dibine çökmemiş, o maneviyat ruhuna işlememiş, bir zikir meclisinde bulunmamış, böyle yerlere bizimle iştirak etmemiş çocuklarımız istikballerini nasıl kurtaracaklar? Hani her zaman diyoruz ya, geleceğini kurtar, istikbalini kurtar. İşte istikbal budur. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ. Kur'an-ı Kerim yarın için ne ediyor? E, ahirete diyor. Çocuğumuzun ahireti ne oluyor? İş güç içerisinde eve geldiğimiz zaman da çocuklarımızı görüyoruz. O tabletlerin başında, o internetin başındaki çocuklarımız ne oluyor, nereye gidiyor? Gözümüzün önünde o çocuk elimizden alınıyor yabancı mihraklar tarafından.
Buna bir önlem almamız lazım. Nasıl yapacağız? E kendimiz veremiyoruz. Hocam çok fazla işimiz var. E yaz kursu oluyor. Yazın medreseler çocukları eğitiyor. Onlara Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Peygamberi sevdiriyor, imanı sevdiriyor. E oraya da vermiyoruz. Çocuk hali hayatında yirmi yaşına gelmiş olacak. Daha bir kez bir ay gidip de bir medrese havasını solumamış. Çok büyük bir tehlikedir bu kıymetli kardeşlerim. Benden söylemesi bu vesileyle sizlere ulaştırmış oluyorum. Ey anne babalar, lütfen Allah'ın bize emanet olarak verdiği çoluk çocuğumuzu onun yoluna adayalım ya. Verelim. Bundan çekinmeyelim. Kur'an-ı Kerim'in hadimi olsun çocuklar. İslam'ın sancaktarı olsun. Yarın başka meslekte olacaksa bile o İslam'ın maneviyatı ruhuna işlemiş olsun. Çocuk yarın vatanına bağlı kalırken, mukaddesatına bağlı kalırken bunlar ona lazım olacak. O kursun, o medresenin maneviyatı ona lazım olacak. Bundan niye yoksun bırakıyoruz çocuklarımızı? Bekliyoruz ki on yaşında çocuk kendi gelecek bize belki. Diyecek ki baba ben kursa medreseye gitmek istiyorum. Öyle olmuyor. Mesleğe gelince yönlendiriyoruz. Başka işlere gelince yönlendiriyoruz. Burada da çocuğumuzu yönlendireceğiz. Ona doğruyu göstereceğiz. Kur'an-ı Kerim okumaya yönlendireceğiz. İslami ilimlere yönlendireceğiz. Rabbim güzel bir şekilde çocuklarımızı yetiştirme muvaffakiyetini bizlere ihsan eylesin. Lütfen bu uyarımı dikkate almaya çalışın.